İyi ki tanıdım seni.
İyi misin?
Çok.
İnsan bir kere aşık olur derdim ama yalanmış. Büyük yalan hem de.
Bunlar çok iddialı laflar.
Çok özledim Başak. Yani bir kadındaki o yumuşaklığı, o sarıp sarmalayan şefkati. Çok özledim ben bunları.
Bir kehanette bulunmamı ister misin? Eski karın da özlüyor seni. Sinem. Senin gibi bir erkek özlenir çünkü. Biliyorum. Adım gibi eminim.
Ali. Ali Allah belanı vermesin Ali.
Ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne? Kabus mu gördün anne? Ne oldu?
Onun gibi bir şey geçti.
Ali Ali diye bağırdın. Yoksa babamın rüyalarında mı görüyorsun ha?
Çok biliyorsun sen her şeyi. Çok biliyorsun. Çok biliyorsun. Aa dur bakayım. Anneciğim sıcaksın sen. Ateşin mi var? Bakayım terledin mi?
Ne ki doktorsun? İrfan yapan ben ha?
Gel buraya bir dakika bir gel. Ateşine bakacağım anneciğim bir dur.
Ya iyiyim ben, babam gelecekti. Geç kaldı.
Bir şey söyleyeceğim tamam ben de geciktim. Sen gider misin babanla? Bekler misin babanı?
Giderim giderim ben. Giderim.
Tamam. Bir dur daha bir dakika bir ateşine bakacaktım ama.
Hadi bak. Öf anne yok benim ateşim ateşim ya.
Ya sen dur ben bakacağım o ateşe.
10 dakika önce aldım. Direkt çiftliğe gidiyoruz. Keyif yok. Biraz ateşi var gibi. Gözler de bayat balık gibi bakıyor.
Sensin o.
Biraz da huysuz tabii.
Ben bıraktığımda öyle değildi. Daha mı kötüleşti? Getirseydin ya bana.
Merak etme hallederiz.
Of tamam o zaman sıkı giydir çocuğu ne olur Ali. Kırsın totosunu da evde oturursun çiftliğe gittiğiniz zaman da.
Tamam hallederiz dedim. Anlaşıldı.
Ben iyiyim ya, abartıyorsunuz. Baba, ben bir sivilcem çıkmış ha.
Hı. Oğlum daha 8 yaşındasın. Ne sivilcesi?
Erkenliğe girmişimdir belki.
Tövbe yarabbim. Birkaç sene bekle öyle girersin ergenliğe. Gerçi senin ergenliğini ne düşünemiyorum. Allah bize sabır versin.
Amin ya.
Babam yok mu?
Ah, yatıyor yukarıda, kalkmadı daha. Memocan sen ne ara üşüttün böyle?
Ne bileyim ana. Gözümüzü ayırmıyoruz. İlla oluyor bir şey. Gelip buluyor.
Bak bakayım yüzüme.
Bu kırmızı nokta ne böyle?
İşçilik falandır ana.
Gel bakayım sen. Yok yok öyle bir şey değil bu. Çıkar bakayım üstünü. Aa!
Eyvah.
Oho baba. Aslanım benim. Hoş geldin.
Günaydın baba.
Günaydın.
Vallahi pek hoş gelmediler.
Hayırdır?
Kızamık döküyor bu çocuk.
Kızamık mı? Hayda.
Hay Allah. Zahmet olmasın annenlere Ali.
Ne zahmeti canım, annem gözüm gibi bakar ona.
Ya aslında tabii iyi olur orada kalması da. Ben de kızamık geçirmedim ki hiç. Şimdi bana bulaşsa da çok kötü olur. Tamam konuşuruz. Hoşça kal.
Nasıl olmuş Mehmetcan?
İyi iyi. Daha iyi.
Yalnız söyleyeyim, içimde kalmasın. Ben o kızamık yalanına hiç inanmadım.
Niye yalan söylesinler ki Nur?
Zapt ettiler çocuğu, bu kadar basit Adnan. Aşiret götürdü çiftliğe, kafeslediler çocuğu.
Anne ne olur başlama yine, yeter artık, abarttıkça abarttın ya. Biz nerede kalmıştık?
Duruşmada kullanacağımız argümanları sıralıyorduk. Şu geçen gece yaşadığınız kavga olayı. Mahkemede işimize yarayabilir.
İnşallah.
İyi de orada saldırıya uğrayan Ali. Saldıran o değil ki.
Fark etmez. Daha önce darptan gözaltına alınmışlığı var.
Sinem, ya o sırada Ali'nin yanında sen olsaydın yavrum? Hii, Allah muhafaza ya Mehmetcan olsaydı, düşünebiliyor musun? Bu sadece kendi hayatını değil, sizin hayatınızı da tehlikeye atıyor. Sinemciğim, sen bir an önce polis zabıtlarını, hastane raporlarını al, avukat beye ver.
İşe yarar mı sizce?
Şiddete meyilli olduğunu kanıtlayabilirsek gerisi kolay. Mahkeme babalık haklarını kısıtlar. Siz de rahat edersiniz biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.